Var. Bugün heyecan dolu bir La Liga E A Sports mücadelesi bizi bekliyor. Real Madrid, Real Oviedo ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Topu ceza sahasındaki takım arkadaşlarına doğru ortalıyor. Kaleci ortayı iyi takip ediyor ve topu yakalıyor. Real Madrid'in ilk on biri kalede Thibaut Courtois, Arda Güler ve Aurelien Tchouameni merkez orta sahada. Hücumdaysa Kylian Mbappe ve Vinicius Junior görev yapacak. Havadan nefis bir top. Kalecinin kontrolünde top yandan dışarı çıkıyor.
Topun gidişini iyi takip etti ve bıraktı.
Üçüncü bölgede baskı sonuç veriyor. Rüdiger mükemmel bir müdahale yaptı.
Tehlikeyi gördü ve topun önüne geçti. Çok önemli bir savunma hamlesiydi.
Hakem bu pozisyonda Real Madrid lehine avantaja bırakıyor. Bakalım takımını öne geçirebilecek mi? Kaleci bu topu uçarak kurtarıyor. Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü. Şimdi top rakibe geçiyor.
Llamada para Raquel Caridad. Te esperan en recepción. Repetimos, Raquel Caridad. Te esperan en recepción.
Şimdi topu arkadaşlarına verebilir. Tchouameni için şut şansı. Ve Tchouameni golünü atıyor. Top ağlarda.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Gördüğünüz gibi defans oyuncusunun yoğun bir baskısı var. Fakat buna rağmen çok iyi bir vuruş yaparak topu ağlara gönderiyor.
Skor bir sıfır ve maç yeniden başlıyor.
Con el catorce, Tchouaméni.
Boşa çıkan takım arkadaşları var. Kaleye vurdu. Courtois süper bir kurtarış yapıyor. Ceza sahasına doğru zorlansa da köşe vuruşundan gelen topu kurtarıyor. Rodrigo. Rodrigo hücumu tam geliştiremeden topu rakibe kaptırdılar. Hücum bölgesinde pozisyon yaratmaya çalışıyorlar. Gol fırsatı olabilir mi? Yakın mesafeden vurabilir. Kaleciden nefis bir kurtarış geliyor.
Yakın mesafeden mutlak golü önledi. Takımı ona bir teşekkür borçlu.
Kritik bir pas gönderiyor. Courtois mükemmel uzandı. Derinlemesine bir top gönderdi. Ve kafa vuruşu denemesinde yandan dışarı gidiyor top. Kafayı tam istediği gibi vuramadı. Devre arasına kısa bir süre kaldı. Ve Real Madrid şimdi karşı atağa çıkıyorlar. Vinicius Junior ve gol! Top ağlara gidiyor.
İşte golü bir kez daha izliyoruz. Takım savunmasında çok büyük bir hata yaptılar. Bomboş pozisyonda kaleci tamamen çaresiz kaldı.
¡Gol Madrid!
Yeniden santra yapılıyor. Skor iki sıfır.
Con el siete, Vinicius.
Etkili bir pas olabilir. Bu şutla farkı azaltabilir. Kaleci bu topun yönünü çeviriyor.
Real Madrid'den top kaybı geliyor. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. En az bir dakika daha oynanacak. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Tehlikeli bölgeden frikik kullanacaklar. Ve bu arada sarı kart çıktı.
Bakalım sarı kartı varken daha dikkatli oynayacak mı?
Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. Hakem işaretini veriyor ve karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Şimdi farkı azaltabilir. Çok iyi kurtardı. Ceza sahasına doğru kullandı. Fırsatı değerlendiremediler. Rakip kaleye doğru ilerliyorlar. Bir pozisyon yaratabilirler. Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top rakibe geçti. Şimdi kontratağa çıkabilirler. Umut vadeden bu kontratak kesiliyor. Bu golü atarsa fark azalacak. Kayarak müdahalesi başarılı.
Ceza sahasında çok riskli bir müdahale denedi. Neyse ki başarılı oldu.
Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir.
Şimdi bir şut denedi. Kalesinde iyi yer tutuyor. Rodrigo. Mbappe. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Müdahalesi başarılı oluyor. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Ve bu karşı hücumdan sonuç alınamıyor. Top kaybı. Mutlak bir fırsat. Courtois süper bir kurtarış yapıyor. Rakibin kontrataktan farkı bire indirmesine izin vermiyor.
Ani gelişen atakta farkı bire indirmek üzereydiler. Ancak tecrübeli file bekçisi usta işi bir kurtarışla buna engel oldu.
Ceza sahasına doğru Mbappe bu pasla tehlike yaratabilir. Vinicius Junior için şut şansı. Muazzam bir kurtarış. Birebir de rakibine geçit vermedi.
İnanılmaz bir refleks, inanılmaz.
Kritik bir pas gönderiyor. Bir rakibini teke tekte geçiyor. Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat. Bu kontraya karşı savunma henüz yerleşebilmiş değil. Vuracak gibi. Gol, gol, gol! Farkı bire indiren bu gol takımı umutlandırıyor. Oyun yeniden başlıyor. Skor iki bir. Rodrigo. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. Havadan çok ince bir top gönderiyor. Müdahalesi çok soğukkanlı. Çok net fırsat. Fakat kaleciyi geçemiyor.
Son anlarda tam aradıkları fırsatı buldular ama değerlendiremediler. Bence bu fırsatı çok arayacaklar Özkan.
Kaleci topu elleriyle kontrol ediyor. Vinicius Junior yerinde müdahaleyle topu kesti. Yakınında takım arkadaşları var. Bir rakibini geride bıraktı. Mesafe yakın. Bir anda karşı karşıya kaldı. Tüm gücüyle vurdu ve az farkla kaçırdı.
Çok sert vurdu ama karşılığında isabetten ödün verdi.
Son derece başarılı bir müdahale.
Kaleyi düşünecek mi? Rakibinin şutuna geçit vermedi. Beraberlik için bir gole ihtiyaçları var. Bu korneri iyi kullanmaları lazım. Köşe vuruşundan topu içeriye gönderdi. Rakibinden önce davrandı ve uzaklaştırdı. Bir farkla yenik durumdalar. Son düdükten önce bir pozisyon daha yaratmak için rakip kaleye yükleniyorlar. Ve maçın bitiş düdüğü geldi. Real Madrid kazandı ve sahadan üç puanla ayrılıyor.
Açıkçası çok dengeli bir mücadele oldu ve bu kadar zorlu bir rakibi bir gol farkla yenerek iyi iş çıkardılar.
Vinicius Junior bu maçtaki etkili performansıyla hem izleyenlerin beğenisini topladı hem de takımına faydalı oldu.
Bu maçta gerçekten iyi bir performans ortaya koydu ve galibiyetin mimarlarından biri oldu.